Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arka dansçılar konserde dans ederken Jennie duruyor ve bir süre onları izliyor. Sonra yaptıkları dansı komik bulduğu için gülüyor. Jennie gülünce arka dansçılardan bazıları da onunla beraber gülüyor ve geçiyorlar. Ama bu videoyu gören fanlar burada gülünecek bir şey olmadığını, Jennie'nin arka dansçılarla dalga geçtiğini falan söylemiş ve Jennie'yi linçlemişler. Şimdi o görüntülere bakalım. Yani arka dansçılar dans gereği oradan oraya atlıyorlar ve değişik hareketler yapıyorlar. Yani ben olsam ben de gülerdim. Jennie haklı. Hem arka dansçılar da onunla beraber gülmüş. Yani burada kimse alınmamış. Burada sorun çıkaran tek kişi kendine fan diyen antiler. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.